Arkadaşlar burada evimizi yapacağız arkadaşlar. Ee, hatırlarsanız öbür videomda, ilk videomda, öbür videomda size göstermiştim böyle şeyler falan olduğunu. Yani arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi biz evimizi yapmaya geliyoruz. Şunları ilk önce bir boşaltalım. Şöyle. Bunları kaldıralım. Evet arkadaşlar. İlk önce yatak odamızı yapıyoruz. Şunu şöyle koymak isterim. O yeni yatak. Yeni halılar. Süper. Bence bu halılar süper. Evet arkadaşlar. Ay şu çok güzelmiş. Şuraya koyacağım. Şunu da şuraya. Ay gitti. Bunu mu koysam, bunu mu koysam? Şuraya da bunu koyayım. Ee, havaya resimler asacağız. Arkadaşlar. Şöyle. Ee, ayna vardı arkadaşlar. Ben şuraya bir ayna koyayım. Şu ayna mı? Güzelmiş. Evimi böyle yapacağım. Şuraya ne olsun? Şuraya arkadaşlar ne olsun? Sizce ee, oraya bir tane bir dakika. Aa, bunlar üstüne yapılıyor mu? Şöyle bir yapayım arkadaşlar. Şöyle bir dakikalığına. Ha, oraya da şunu koyacağım. Şunlardan. Bir tane de küçük koltuk koyacağım. Sandalye var mı? Sandalye koyayım. Evet. Bir dakika. Şunu şöyle koyayım. Şu, böyle ayarlayayım da. Tamam. Arkadaşlar dolaplara bakmak istiyorum. Tamamdır. Ee, arkadaşlar burası herhalde bitti. Herhalde bitti yani. Aşağıda bir şeyler yapalım, olmaz mı? Aşağı koltuk koyayım. Şunu koyayım. Bir tane daha koyayım. Şu masanın aynısından koyacağım bir tane de. Ee, ya da farklı koyayım. Şunu mu koysam? Ama bu bunun değil. Şu herhalde yeni gelmiş. Bu olmaz ya. Hiç güzel değil. Yine bunu koyayım. Yok. Aa, tamam tamam. Sarıyı koyayım arkadaşlar. Allah'ım ya. Bir türlü karar veremedik. Evet. Buraya da bir halımızı koyalım. Şöyle. Bundan böyle. Evet. Şu halıları da değiştirelim. Böyle olsun. Bence e, Şöyle dursun. Ee, bitti herhalde. Oha şu ne? Aa, bunu ilk defa görüyorum. Neyse. Şundan da bir tane alacağım. Şuraya asacağım. Buraya değil ya. Nereye assam? Buraya asayım. Tamam. İlla lazım olur arkadaşlar. Burayı tuvalet yapalım. Evet. İlk banyomuzu koyalım. İlk banyo. İlk banyo. Bu bunun camı mı acaba? Hayır değil. Ben bilirim. Bu bunun camı. Şöyle bir tane de klozet koyalım. Şu. Ama dar oluyor arkadaşlar. Şunu şuraya. Ee, şunu şuraya. Bu ara bunu da alacağım. Şuraya koyacağım. Tuvaleti yanına. Allah'ım. Doğru düzgün ayna koyayım bari. Neyse aynasız olsun arkadaşlar. Aynasız olsun. Şöyle. Hoppa. Bu bunun için olmuş. Dur. Bu bunun için oldu. Çok güzel bence. Hmm. Şöyle bir tane küçük de şuraya koyalım. Tuvalete girelim. Peçete şuradan alalım. Arkadaşlar peçete yok. Ha. Şöyle. Bitti. Şimdi arkadaşlar şunları açalım. Bunun ışığı yanıyor bu ara. Tüm şampuanları koyacağım. <laughs> Şöyle. Evet arkadaşlar dolabımı da yaptım. Bence herhalde burası bitti. Ee, şimdi burayı da böyle mutfak neresi olsun? Burası mı olsun? Yok, burası oda olsun. Mutfağı buraya yapacağım. Şimdi mutfak yapıyoruz. Çek. Evet arkadaşlar mutfağım böyle oldu. Şöyle böyle eşyalarım var. Bunlar dolaplarım. Burada televizyon, burada yemek yiyoruz. Burası çeşme gördüğünüz gibi. Burası dolap. İçi de şöyle oldu. Arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İçi de böyle oldu. Burası dondurma yeri. Burası gördüğünüz gibi yiyecek. Buraya bir tane çöp koyalım.
Evet arkadaşlar, şöyle yaptım. Bir de arkadaşlar tuvaleti bir farklılık var. Şunları koydum. Şöyle bunları unutmayı unutmuşum yani. Ee, yani buradan da bir şey değişmedi biliyorsunuz. Ya şunları koymuşum. Çalıştırayım bari. Sıra oturma odasında. Evet arkadaşlar, bu böyle, burası da böyle oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Siz de benimkime göre kendinize ev yapabilirsiniz. Bir de ben kendime insan yaptım. Bu da benim arkadaşlar. Evim bence çok güzel oldu. Ee, kendime eşyalarda yani elbiselerde getireceğim. Buralara koyacağım. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bye.